Her zaman pozitif enerjisi ve neşesiyle etrafındaki herkesi etkileyen, pozitif enerjisini başkalarına muhteşem bir şekilde dağıtmaya, aktarmaya niyet etmiş ve bunu da çok güzel bir şekilde başarıyla yapan Demet Gülçin Açıkgöz. Sizi tebrik ediyorum Demet Gülçin Hanım.
Sandığından teşekkür ediyorum hocam.
Ve
Sandığından ağırmış. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz ve alacağınız ödüllerden dolayı öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. Ee, şu an bu ödülü almak benim için çok çok kıymetli, çok heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Ama ben bu ödülü aldıysam benim e, disiplinli çalışma ve azmimin dışında arka planda aslında mimarı hocamdır. Ee, çok kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ee, çünkü ben tüm yaşamım boyunca öğrenmenin yaşı olmadığına inanarak içimdeki öğrenme heyecanını daima diri tuttum ve ondan sonrası belki bilirsiniz Geppetto ve e, Pinokyo hikayesini. Ayfer Hocam da benim içimdeki o cevheri, o ışığı, o pırıltıyı gördü, çıkardı, eline aldı, şekillendirdi, değiştirdi, dönüştürdü ve mucizevi bir şekilde parlamasına vesile oldu. Ee, size şöyle bir şey anlatmak isterim, çok kısa geçeceğim. Daha öncesi e, başka bir yerde e, enerjiyle tanışmam farklı bir boyuttaydı fakat çok kısa sürdü. Kısa sürmesi de daha hayırlıymış çünkü e, Ayfer Hoca'yla enerjilerimiz bir yer bir noktada kesişti ve e, şükür ki kesişmiş. Kendisi e, farklı bir eğitmen, belki bunun da farkındasınızdır enerji olarak. E, gerek, gerek birebir görüşmelerimizde, gerek canlı derslerimizde kendisi içtenlikle, sevgiyle, samimiyetle ve bir çocuksu heyecanla ne kadar birikimi varsa bizimle paylaşmak için büyük bir mücadele içinde, bunun farkındayız. Ve ben de bunun karşılığını vermek için elimden geldiğince e, ödevlerimi yerine getirmeye çalıştım. E, Ayfer Hocam'da ilk fark ettiğim şey şuydu, az önce bahsettiğim gibi canlı dersler ve birebir görüşmelerimizde hiçbir zaman samimiyetinden bir şey kaybetmedi, neyse oydu.
Ve ilk canlı dersine girdiğimde benim ismimle hitap edilmesi ve bana ne hissettiğim sorulması bu farklı bir şeydi. Çünkü diğer tarafta bir ay kadar kısa bir süre kalmama rağmen, e, orada ne cismim ne de fikrim önemliydi ve görünür değildim. Ama burada görünür olmak çok çok güzeldi. Kıymetli olmak çok çok güzeldi. Ben değerliydim. Zaten Ayfer Hocam'ın da bütün canlı derslerde ve birebir görüşmelerimizde hepimize öğretmeye çalıştığı ve empoze etmeye çalıştığı şey, hepiniz kıymetlisiniz, hepiniz değerlisiniz, hepiniz mucizesiniz. Hocama, e, çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi zaten bir mucize. Biz de onun küçük mucizeleriyiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sevgili Demetciğim, e, verdiğimi aldınız, işlediniz. Sizler bir cevherdiniz. Sadece ben sizleri böyle e, ince ince oya gibi işledim. İşlenmeye müsait olanlar işlenir değil mi? Buradaki arkadaşlar gibi. Ben sizleri çok tebrik ediyorum. Enerjinizin daim olmasını diliyorum.